Arkadaşlar merhaba. Kesme, döndürme ve eş yapı soruları ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde yine 3-4-5 yayınları Geometri Soru Bankası'ndan 5 tane güzel soruyu birlikte çözeceğiz. İlk sorumuz şu şekilde. Birbirine dik ikişer koldan oluşan ve uzunlukları aynı birim cinsinden verilen kırmızı ve siyah teller şekil 1'deki gibi konumlu iken kırmızı tel P noktasında ok yönünde döndürülerek şekil 2 elde ediliyor. Son durumda teller kesiştiği köşede dik açı oluşturduğuna göre diğer köşeler arasındaki mesafeyi ifade eden x kaç birimdir diye sormuş. Biz burada birinci durumda önce şu eksik olan parçayı bulalım. Bunu nereden bulacağız? Buraya A dediğimde şu P köşesiyle bu köşeyi birleştirdiğinizde oluşan dik üçgenler arasında Pisagor yapacağız. Yani ortak hipotenüs olduğu için iki tane Pisagor'u birbirine eşitleyeceğim. Yani A kare artı 13'ün karesi eşit olacak. Buradan ne geldi? 5'in karesi artı 12'nin 15'in karesi. İfadeleri açtığınızda A kare artı 169 eşittir 25 artı 225 gelmiş oluyor. 225 artı 25 250, 169 diğer tarafa atarsam 250 eksi 169'dan 81 kalıyor. A kare eşittir 81 ise A da buradan gördüğünüz gibi 9 oluyor. A'yı burada 9 buldunuz. O 9'u burada yerine yazıyorum. Yani şurasının 9 olduğunu ben biliyorum. Bu 9'u buraya yazıyorum tekrar yan tarafta ikinci şekilde. Buranın dik olduğu zaten birinci şekilde de verilmişti. Gördüğünüz gibi bu parçaları da yerine yazarsak burası 13'tü. Şurası 15'ti. Üst tarafta yine 5 olarak verilmişti. Bize parça x uzunluğunu soruyor. İki yoldan yapabilirsiniz. Ya böyle içeriden dikler indirerek şurada bir Pisagor oluşturacaksınız taralı üçgende. Ya da dışarıdan oluşturabilirsiniz bunu. Dışarıdan yapalım örneğin. Ben bu şekli dikdörtgene bu şekilde tamamlayabilirim. Dikdörtgene tamamladığımda kısa parça 13 olduğu için burası 13 olmalı. Gördüğünüz gibi buraya 8 kalıyor. Uzun kenarı dikdörtgenin 15 olduğu için burası da 15 olmalı. O yüzden buraya 6 kalmış oluyor. Burada gördüğünüz gibi dik üçgen özel bir üçgen oldu. 6, 8, 10 üçgen olur. O yüzden x eşittir buradan 10 olarak bulunmuş olur. Devam edelim. İkinci soru. İkinci soru şöyle. Şekil 1'de verilen eşkenar üçgen biçimindeki kağıt kenarlara dik konumdaki kesikli çizgiler boyunca kesilerek 3 eş parçaya ayrılıyor. Parçalar sarı renkli bir dörtgenin üzerine üst üste gelmeyecek biçimde yerleştirildiğinde şekil 2'deki görüntü elde ediliyor. Buna göre başlangıçta OH uzunluğu 1 cm olduğuna göre son durumda dörtgenin görünen yüzeyinin alanı nedir diye soruyor. Şimdi bir kere burada dikkat ederseniz bu yerleştirilme sonucunda köşelerin 90 derece olduğunu biliyorsunuz şu parçaların. O yüzden burası diktir. Daha sonra burası diktir. Buranın da dik olduğunu biliyorum. O zaman 3 köşesi dikse bu köşede dik olmak zorunda. Yani ikinci şekil aslında üzerine konulan şekil bir dikdörtgenmiş. Bu bir. Ondan sonra eşkenar üçgende bu yapılar eş yapılar olduğu için ben ne yapacağım? Köşelerden gelen doğruların burada birleştiğini anlıyorum buradan eşkenar üçgen olduğu için ve üçgen Oluşan şekiller de eş olduğu için dolayısıyla bu ağırlık merkezi olur O noktası. Aynı zamanda burayı da ortadan böleceği için gördüğünüz gibi buralar 30 60 90 üçgenleri oluşturur. 6 tane 30 60 90 üçgeni var. Bir tanesini kullanalım. Örneğin burada OH uzunluğunu bize zaten vermiş. OH uzunluğu 1 ise 30'un karşısı 1 ise 90'ın karşısı 2, 60'ın karşısı da kök 3 olmuş oluyor. Şekli ortadan böleceği için burası da kök 3 olmuş olur. Buranın da yine 2 olduğunu, buraların da 2 olduğunu söyleyebiliriz. Yani eşkenar üçgenin ben kenarının, yani şu uzunluğun toplam 2 kök 3 olduğunu anladım. Dolayısıyla bunları yan tarafa aktarıyorum şimdi. Bunları yan tarafa aktardığınızda şu parçaların 1 olduğunu zaten biliyorsunuz. Yani buralarda 1'dir. Eş yapılar olduğu için. Şuradaki uzunluğumuz yine kök 3'tür. Dikkat ederseniz şurası 1 ise burası da 1'dir. Burası yine kök 3 olarak kalmış oluyor. Oluşan şekil aslında bir kare olur. Çünkü alttaki ifadeye de bakarsanız burası da kök 3'tür. Burası da 1'dir. O yüzden oluşan şekil mecburen bir kare olmuş oldu. Ondan sonra ne yapacağım? Ben tüm karenin alanından bu eşkenar üçgenin alanını çıkarmam gerekiyor ikinci şekilde. Yani 3 tane parça eşkenar üçgen oluşturuyor. O zaman karenin alanını bulup eşkenar üçgenin alanından çıkaracağım. Karenin kenarı gördüğünüz gibi kök 3 artı 1'dir. Kök 3 artı 1'in karesi yapacağım. Eksi yandaki eşkenar üçgenin alanını bulacağım. Eşkenar üçgenin alanı a kare kök 3 bölü 4'tür. Yani 2 kök 3'ün karesi çarpı kök 3 bölü 4'ten bunu bulabilirim. Bu ifadeyi de açtığınızda kök 3 artı 1'in karesini aldığınızda 3 artı 1. ile ikinci ifadenin çarpımının 2 katı artı 1 açtınız. Buradan 2 kök 3'ün karesi 12. 12'yi 4'e böldüm. Buradan da 3 kök 3 kalmış oluyor. Tüm ifadeyi toparladığımda 3 artı 1'den 4 geliyor. 2 kök 3 eksi 3 kök 3'ten gördüğünüz gibi eksi kök 3 olur. O yüzden cevap, yani sarı bölgenin alanı 4 eksi kök 3 olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız A seçeneği gelir. Devam edelim. Üçüncü soru. Üçüncü soruda şöyle bir ifade var. Diyor ki ABC ve DEC dik üçgenleri santimetre cinsinden kenar uzunlukları ile şekil 1'de veriliyor. DEC üçgeni C köşesi etrafında ok yönünde 45 derece döndürüldüğünde şekil 2 oluşuyor. Buna göre son durumdaki x'i yani AE üssü uzunluğunu bize sormuş. Şimdi biz burada yine Pisagor yapıp şu EC uzunluğunu bir bulalım. Ne yapıyorum? 1 ile 7'nin karelerini toplayıp şuradaki EC uzunluğunu Pisagor'dan hesaplıyorum. O zaman hesaplarsak EC eşittir 1'in karesi artı 7'nin karesinin karekök olmuş olur Pisagor'dan. Buradan ne geliyor? 1 artı 49'dan 50. Kök 50'de ne yapar zaten? 25 çarpı 2 olduğu için çarpanları 5 kök 2 olur. O zaman ben burada EC uzunluğunu 5 kök 2 olarak bulmuş oldum. Onu da yan tarafa aktarıyorum. Yani ben buranın EC'nin 5 kök 2 olduğunu buldum. Onu da burada tekrar yerine yazıyorum. Hatta maviyle devam edelim. Şu uzunluğun 5 kök 2 olduğunu biliyorum. Şeklin 45 derece döndürüldüğünü söylediğine göre şuranın ben 45 derece olduğunu anlıyorum. Bu da tamam.
Dikkat ederseniz buradaki ABC üçgeni 8, 15, 17 üçgeni. Yani AC uzunluğu toplamda 17 olmuş oluyor. Bu benim işime yarayabilir. Şimdi ne yapıyorum? İkinci şekilde yapacağımız hamle şu olabilir. Ben burada E üssü noktasından buraya dik indirdiğimde şuraya da H dersem E üssü HC üçgeni 45, 45, 90 üçgen olmuş oluyor. 90'ın karşısı 5 kök ise gördüğünüz gibi şu parçalar 5'e 5 olmuş olur. Ondan sonra geriye kalan şu AH uzunluğu, AC uzunluğu toplamda 13 olduğu için buraya 12 kalmış oluyor. Burada oluşan üçgene bakarsanız taralı üçgen bir özel üçgen olur. Yani 5, 12, 13 üçgen olacağı için x buradan 13 olarak bulunur. O yüzden cevabımız E seçeneği gelir. Devam edelim. Dördüncü soru. Dördüncü soruda şöyle bir ifade var. Diyor ki tepe noktası A olan ABC ikizkenar üçgeni şekil 1'deki gibi AD boyunca kesilerek iki parçaya ayrılıyor. Parçalar şekil 2'deki gibi birleştirildiğinde AA üssü D üssü açısı 5 derece oluyor. Buna göre ADC açısı nedir diye sormuş. Yani ADC açısı kastettiği yer burası olmuş oluyor. Şimdi o açıyı nereden bulacağım? Bir kere burada ikizkenar üçgen olduğunu söylediği için şu AB uzunluğuyla AC uzunluğu eşit olduğunu bir kere işaretleyelim. Bu şekli kesip yan tarafta böyle yapıştırıldığı için gördüğünüz gibi bu AB uzunluğu buraya gelmiş oldu. Zaten buraya A üssü B üssü ile göstermiş. Aynı şekilde AC'nin de eşit olduğunu biliyorum. O yüzden buradaki oluşan AC ya da AB üssü A üssü şekli bir yine ikizkenar oldu. Ondan sonra başka neler fark etmemiz gerekiyor? Açılara bakacağız. Yani ikizkenar olduğuna göre ben buradaki açı alfa ise gördüğünüz gibi buradaki açının da alfa olduğunu biliyorum. Bunu yan tarafa aktardığınızda bu alfalar nereye taşınmış oluyor? Gördüğünüz gibi bu B açısı buradaki B üssüne geliyor. Alfa C köşesi zaten yine burada sabit duruyor. Burası da alfa. Gördüğünüz gibi buradaki oluşan AC A üssü üçgeni ya da AB üssü A üssü üçgeni ikizkenar. İkizkenar üçgende de gördüğünüz gibi şu çizgi açıortay olduğu için ve ikizkenar olduğu için bu aynı zamanda dik olur. Aynı zamanda tabanı iki eş parçaya böler. İkizkenar üçgen olduğu için. Ondan sonra dikkat ederseniz burada 95 ise şuradaki aradaki açı 85 derece olmuş oluyor. Şimdi bize verilen açı neresi? Sorulan açı buradaki açı. Zaten buradaki açı ile buradaki açı aynıdır. AD üssü D ile ADC açıları aynıdır. Çünkü şöyle gösterebiliriz. Şuradaki geniş açı taşıdığım zaman yan tarafta gördüğünüz gibi buraya gelmiş oluyor. Bu açının dış açısı soruluyor bize. Bu açının dış açısı burada ADC açısı iken burada A üssü D üssü D açısı, yani gördüğünüz gibi kastedilen açı 85 derece gelmiş olur. O yüzden cevabımız C seçeneği geldi. Devam edelim. Beşinci ve bu bölümün son sorusu. A ve B noktalarında yere dik durumlu ağaçlar şiddetli rüzgar nedeniyle D ve E noktalarından kırılıp şekil 2'deki gibi devrilmiştir. B noktasındaki ağaç 9 metreden kırıldığına ve ağaçların devrilen kısımlarının kesişim noktası olan C'nin zemine uzaklığı 45/14 metre olduğuna göre A noktasındaki ağacın devrilmeden önceki boyu kaç metredir diye sormuş. Şimdi ağaçların boyları farklı.
Birinci durumda bu kırıldıktan sonra 15 metrelik uzunluk ikinci ağacın, yani soldaki ağacın A noktasına kadar gelmiş oluyor. Gördüğünüz gibi şu uzunluğun tamamının ben 15 olduğunu görebiliyorum. Burası 15. Dikkat ederseniz buradaki AEB üçgeni dik üçgen olacağı için yere dik konumlu ağaçlar çünkü. 9, 12, 15 üçgen oluyor. Yani AB uzunluğunun tamamı 12 oluyor. Yani 3, 4, 5 üçgeninin katı. Ben bunu burada kullanabilirim. Şimdi dikkat ederseniz buradaki CH uzunluğunun, yani C noktasının zemine uzaklığının 45 bölü 14 olduğunu vermişti. Bu bilgiler ışığında ben buradaki AH'ı ve diğer kenarları bulabilirim. Şimdi ne yapacağım ben? Şuradaki açıyı örneğin alfa dersem, buradaki açıya da beta dersem, buradaki ACH üçgeni ile ABE üçgeni zaten açılardan dolayı benzer. Bu benzerliğe göre ne yapacağım ben? AH uzunluğunu bulabilirim. Şimdi ne yapıyorum? ABE üçgeni 3, 4, 5 üçgeninin katı olduğuna göre alfanın karşısı gördüğünüz gibi 9, yani 3'ün katı. Burada da yani şu üçgende de alfanın karşısı 3'ün katı olmalı. 45 bölü 14'te 3'ün kaç katı gördüğünüz gibi 3'ün 15 bölü 14 katı olmuş oluyor. O zaman geriye kalan parçalar da yani AH uzunluğu da beta'nın karşısında olduğu için büyük üçgende de şurayı yanlış yazmışız. Burası da beta olmuş oluyor. Beta'nın karşısı da büyük üçgende gördüğünüz gibi şuranın tamamı yani AB de 12'dir, yani 4'ün katıdır. O yüzden bu da 4'ün katı olmalı. Yani bize verilen CH uzunluğu 3'ün 15 bölü 14 katıysa aynı şekilde AH da benzerlikten dolayı 4'ün aynı şekilde 15 bölü 14 katı olur. 4'ün 15 bölü 14 katını alıyorsunuz. 4 ile 14 sadeleşirse burada 2 kalmış oluyor. Burada da 7 kalmış oluyor. Yani sonuçta 30 bölü 7 olarak bulunuyor. Yani AH uzunluğunu ben şu parçanın 30 bölü 7 olduğunu buldum. AB uzunluğu toplamda 12 olduğuna göre BH'ı da yazalım. BH'da ne olmuş olur? 12'den 30 bölü 7'yi çıkartmış oluyorsunuz. 7 çarpı 12 84. 84 eksi 30'dan gördüğünüz gibi burası da 54 bölü 7 olarak bulunmuş oluyor. Yani şu parçada BH uzunluğu 54 bölü 7 olarak gelmiş oluyor. Bize sorulan şey aslında buradaki ağacın devrilmeden önceki boy olduğu için AD ile DB'yi ben zaten AD'yi bulduğumda bulabilmiş olacağım. Yani şu parçanın bize uzunluğu lazım. Pisagor'dan da zaten DB'yi de bulabilirim. O zaman bu uzunluğa da örneğin bir isim verelim. Örneğin X olsun. Şimdi ne yapacağım ben? En son şuradaki üçgende yani ADB üçgeninde temel orantı teoremini yapacağım. O da nedir? 54 bölü 7'nin tamamının oranı 45 bölü 14'ün x oranı. Sonucu sol tarafa yazalım. Şimdi ne olacaktı? 54 bölü 7'nin 54 bölü 7'nin tamamının oranı yani 12 oranı neye eşit olacaktı? 45 bölü 14'ün Tabanı oranı yani x oranı. Buradan x'i bulacağız. Şimdi ifadeleri ters çevirip çarptığınızda gördüğünüz gibi burası 54 bölü 7 çarpı 12'den 84 geliyor. Burası da aynı şekilde 45 bölü 14x oluyor. Şimdi sadeleştirmeleri yaptığınızda gördüğünüz gibi buradaki 84'ü 7'ye bölersem burada 12 kalır. 14'ü 7'ye bölersem 2 kalır. Hatta bir daha bölünüyor. 12'yi 2'ye bölersem 6, 2'ye 2'ye böldüm 1 kaldı. 54'ü 6'ya böldüğümde burada 9 kalıyor. Sağ tarafta da gördüğünüz gibi 45 bölü x kalıyor. Buradan da x'in 5 olduğunu bulmuş oluyoruz. X'i bulduk. Bulduğumuz x'i de yerine yazdığınızda yani şu parçanın ben 5 olduğunu buldum. Dikkat ederseniz buradaki oluşan ADB üçgeni 5, 12, 13 üçgeni oldu. O yüzden şuradaki DB uzunluğu 13 olmuş olur. Bu da ağacın devrilmeden önceki boyu burayla aynı olduğu için burası da yine 13'tür. Devrilmeden önceki toplam boyu 5 artı 13'ten 18 metre olarak bulunmuş olur. O yüzden cevabımız B seçeneği geldi. Evet, bu soruyla da bu bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki kesme, döndürme ve eş yapı sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.